Buralardayız.
<laughs> Tamam.
Görüşmek üzere ve hemen Levent Can'ı almak istiyorum yanıma. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Şöyle alıyorum hemen.
Kolay gelsin.
Evet, sen bize erken veda ettin dizide ama final bölümünü izleyeceğiz. Senin aklında belli bir böyle plan var mıydı, senaryo var mıydı acaba? Meraklı mısın, heyecanlı mısın?
Vallahi yani senaristler o kadar her seferinde ters, ters köşeye yatırdılar ki hem izleyicileri hem bizleri. Hani hiçbir şey getiremiyorum aklıma. Ne getirdiysem çünkü tam tersi oldu şu ana kadar. Ee, bilmiyorum, heyecan içinde bekliyoruz bakalım bu akşam ne olacak.
Peki seni biz ilk izlemeye başladığımızda karakterinle ilgili aklımızda soru işaretleri vardı. Senin de birçok gelgitin oldu ve sen de kendi sonunu bir anda yaşamış oldun. Senin için nasıl bir maceraydı bu süre içerisinde yer almak?
Benim için çok keyifli bir macera oldu. Bunu her seferinde dile getiriyorum zaten. Çünkü ilk geçen sezon e, Ezel'in fragmanları dönmeye başladığında çok güzel bir iş başlıyor. Bu işin içinde olmak vardı diye aklımdan geçirmiştim. Tabii tabii. Ee, sonra geçen senenin sezon sonuna doğru teklif geldiğinde zaten olmak istediğim bir işti dedim. Seve seve gittim. Çok sağlam bir ekip, sağlam bir yapım şirketi, sağlam bir senaryo, sağlam bir kurgu. Her şeyle benim için çok sağlam bir işti, iyi bir işti.
Bir oyuncunun aradığı, aradığı her şeye sahip bir proje belki.
E tabii başka ne ister ki oyuncu? Arkasında duracak e, iyi bir yapımcı ister, e, doğru düzgün onu yönlendirecek iyi bir yönetmen ister ve iyi bir hikaye ister. Bütün bunlar Ezel'de bir araya gelmişti. Ben de kendimi çok şanslı hissediyorum.
Peki Ezel'den ayrılırken sen yanında neler götürüyorsun? Ona nasıl veda edeceksin?
E, anılarımı götürüyorum. Asla unutmayacağım. Tuncel abiyle olsun, Kenan'la olsun, Haluk abiyle olsun, Barış'la olsun, Yiğit'le olsun. E, dostluklar, arkadaşlıklar ve çok güzel, e, çok unutulmayacak anılarımız oldu. Onları götürüyorum yanımda.
Peki bir oyuncu olarak sana sormak istiyorum. Sektörde bu kadar kaliteli bir iş gerçekten bir şeyleri değiştirmeyi başarabilir mi?
Bence başardı bile.
Başardı bile, değil mi?
Başardı bile. Yani çıta yükseldi. Şimdi Ay Yapım da bundan sonra yapacağı işlerde çıtayı daha yükseltmeye bakacak. Diğer yapım şirketleri de böyle bir e, iş yapılabiliyorsa artık ülkemizde biz de bundan geri kalmayalım diyecekler ve daha çıtaları yüksek yüksek işlerle karşılaşacağız gibi geliyor.
İnşallah. Bu oyuncular için de geçerli ama, değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi seyirler.
İyi yayınlar.
Ve ben hemen Sedef Avcı'yı yanıma davet etmek istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Senin duyguların nedir veda gecesinde? Sen biliyoruz ki bize daha önceden veda ettin ama
<laughs> E, valla çok keyifliyim şu an bir sene sonra, yani gerçi aralarda onlarla bol miktarda görüştüm setlerinde de, özel hayatımızda da. Bu işin içinde olduğum için çok mutluyum ben. Çok güzel bir işti, çok kaliteli, e, dizi sektöründe e, çok farklı bir yere getiren bir işti. İçinde bulunduğum için çok mutluyum. E, şu anda bitiyor, finalini beraber izleyeceğiz. Güzel.
nasıl bir duygu var sen- şu an sende? Hüzün var mı biraz, yoksa hani gerçekten mutlu bir an mı, mezuniyet gibi?
Ya mutlu bir an bence tam olması gerektiği zamanda bitiyor. Ee, Ben de şu an bilmiyorum finalde ne olduğunu. Ee, Bana da bir sürpriz oldu.
Kopya vermediler mi sana?
Yok yani <laughs> ben de pek bilmiyorum. O yüzden ben de merakla bekliyorum neler olacağını.
Peki Ezel senin hayatında oyunculuk açısından neler değiştirdi, neler kattı?
Ee, Ezel yani hepimize, bana da e, kariyerim açısında kariyerimde bir basamak olarak çok büyük bir yer kaptı. Çok güzel bir işti, çok farklı bir işti. Ee, e, o yüzden şu anda onun e, her türlü şeyini e, besleniyorum. Onunla beraber onun, onun getirdiği şeylerle farklı işler yapıyorum. Çok güzel oldu. İçinde yer aldığım için de çok mutluyum yine.
Son olarak merak ediyorum. Gerçekten böyle hani bir anda sorunca belki aklına gelmez ama hani setten böyle çok aklına gelen, içinde kalan, aklında yer etmiş bir anı var mı?
Yani hani Ezel seti e, senaryo olarak da çok farklı olduğu için her anı e, sürprizlerle dolu bir işti. Ama benim en keyif aldığım ve en net hatırladığım benim ölüm sahnem hani e, kariyerimdeki hani e, ilk beş, ilk üç hatta sorarsanız hangi sahneydi diye e, öldüğüm sahneydi. Çok e, yani en dokunaklı ve yani e, gerçekten çok güzel çekildi. Çok keyif alarak oynadık hepimiz de. İlk aklıma gelen o.
Çok teşekkür ediyorum bizimle paylaştığın için. İyi akşamlar. Diğer konuklarım da yanıma geliyor. Uluç Bayraktar. Merhaba, hoş geldin. Gel. <laughs> Yine kaçıyorsunuz. Ay, pardon, Ufuk, pardon Uluç dedim. Peki hemen sana soruyorum. Güzel bir final bizi bekliyor. Sen bu konu daha önceden hani bilmiyordun ama aklında bir fikir var mıydı nasıl olacağına dair? Hiç böyle kendi aranızda konuşuyor muydunuz? Final bölümü nasıl olur diye.
Yani Ezel'in özelliği o, hep konuşuluyor ama hiç bilinmiyor. Şimdi izleyip bakacağız işte.
İzleyip bakacağız.
Ama e, değen bir şey olduğuna eminim yani.
İlk senaryo senin önüne geldiğinde neler düşündün, neler hissettin? Daha önce takip ediyordun mutlaka Ezel'i ama.
Evet ya, çok etkilendim. Bir sene birlikte geçirdik ve çok güzeldi yani. E, e, evet, evet.
Peki Tuncel Kurtiz'in gençliğini canlandırmak ayrı bir keyif olsa gerek, ayrı bir şeref olsa gerek. Onunla aynı sette paylaştınız. Aynı belki hani e, bilgileri de paylaşmış olabilirsiniz. Neler yaşadınız birlikte?
E, yetmiş altı yıllık bir birikim var Tuncel Baba'da. E, onu biraz yansıtabildiysek ne mutlu.
Ne mutlu. Senin peki aklında kalan böyle unutamayacağın bir anın oldu mu sette?
Her günümüz ayrı güzel anılarla dolu ya bizim.
Hangi birini söyleyeyim?
Evet.
Eyvah. Peki çok teşekkür ediyorum ben. İyi, iyi akşamlar diliyorum. Hemen Güray Kip yanımda, onu davet etmek istiyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Veda gecesindeyiz. Son oyun oynanıyor. Bakalım son oyun herkesin aklındaki gibi olacak mı? Sizin aklınızda bir şeyler var mı?
Vallahi şimdi ben diziyi erken terk ettiğim için <laughs> son oyunun ne olacağını hiç tahmin edemiyorum ben. Ucu açık mı bitecek yahut kesin bir final mi yapılacak, nasıl olacağını hiç tahmin edemiyorum. Herhalde gene bunda da bir sürpriz çıkacağını tahmin ediyorum. Evet, evet.
Ezel kendine özgü tarzıyla zaten dikkat çekiyordu. Ana karakterler ölmez dediğimizde yavaş yavaş ölmeye ve ayrılmaya başladı diziden. Siz neler düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Vallahi ben Ezel'de dizi olarak öldüm ama gönlüm hep onlarla beraberdi zaten. Ezel benim çocuğum gibiydi. Onu öyle seven bir insan olduğum için. Biraz burulmuştum öldüğüm zaman ama sonradan hayat <laughs> devam ediyor dedim. Ezel de devam ediyor dedim. Çok başarılı gitti. İnşallah bundan sonra hep böyle güzel, kaliteli diziler İyi oyunlar izleyebiliriz. İnşallah. Ben yani hayatımda önemli oyunlardan birisi oldu benim için Ezel. Bir dönüm noktasıdır. Yani onun yeri çok ayrı bir şey olacak benim için.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben hemen sizi de yanıma davet etmek istiyorum. Merhabalar, nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Tabii.
Seni. Evet, final gecesine geldik. Duygularını öğrenmek istiyorum. Senin için çok keyifli bir deneyim olsa gerek. Bir yandan da oyunculuğun açısından bize şarkılar söyledin. Çok güzel sahneler izledik.
Çok teşekkürler.
Neler hissediyorsun?
Ee, çok keyifli, çok güzel ve bir ilkin denendiği e, iki yıla yayılmış çok güzel bir iş oldu. Ve şimdi de hani bunu keyfini çıkartmak için buradayız. Bunu kutlamak için buradayız. Ee, Ezel çok keyifli bir işti ve e, Selma da benim için çok özel bir karakterdi. Ee, böyle bir projenin içinde yer almak benim için çok ama çok özel tabii ki.
Geçmiş dönemi canlandırıyordun. Geçmiş dönemde sahnelerin geçiyordu. Bu hani kostüm, saç, makyaj, o dönemin kokusu herhalde ayrı bir keyif miydi?
Çok büyük keyifti. Hani e, çok büyük ustalar günümüz döneminde yer aldılar. Çok değerli oyuncular. Hani arada bir onlarla da beraber keşke olabilseydik dedik ama e, yetmişlerde olmak, kirpikleri takmak, saçımız, makyajımız, her, her şey o kadar keyifliydi ki ben benim için çok özel. Çok özel.
Çok teşekkür ediyorum bizimle paylaştığın için.
Ben, te- ben teşekkür ediyorum.
İyi seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ve işte beklenen an geldi. Nefesler tutuldu. Ezel'de son oyun az sonra başlıyor. İyi akşamlar.